Arkadaşlar günaydın. Bugün Cuma günü İzmir'den çıktık. İzmir'den Menderes'e doğru gidiyoruz. Menderes'te Elen Karavan var. YouTube'da muhakkak bunları izliyorsunuzdur. Daha önce kendisi telefonla konuşmuştum. Şimdi gidip biraz daha bilgi almayı ve yapacaklarımız hakkında karar vermek için bir konuşma düşündüm. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Az kaldı. İzmir Menderes arası 35 kilometre kadar bir yol. 5-10 dakika içinde oradayım. Oradan size bilgiler vereceğim.
150 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin. Hedefiniz sağdadır.
4.60 değil mi? Tamam. Şeylere göre kaç? Ducato'nun kaç mesela?
Ducato daha kısa. Yani
Daha kısa değil mi? Şimdi ben bu da Sprinter.
bu da Sprinter. Boş bir araç. Bu da.
Bu da müşteri arabası mı?
Tabii.
Müşteri arabası. Ben de böyle minibüs alacağım. Çünkü panel van yok artık.
Yok.
Panel van yok.
Zor bulursunuz.
Yani zor değil mi?
Hani hakikaten de zor bulursunuz. Evet. O da Mercedes mesela.
Bu da Sprinter.
O da eski. Evet.
Bu yalnız şey ya Erhan Bey.
Eski kasa. Efendim.
Bu güneş panelleri böyle çıkıntılı.
Şimdi bunların dar ya.
Ha. Yani panel başka türlü olmuyor değil mi?
Sağ olun, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Erhan Bey, eşim Hatice.
Hoş geldiniz abi. Eski Sprinter'lar, evet.
Eski kasa bu. Bu 2000 kaç? 2004-2005 falan mı? Değil mi?
Galiba yanlış hatırlamıyorsam öyle.
Neyse biz şimdi bizim 315 bizimki düşündüğümüz araç.
Evet, gelin bakın bak.
Ha.
Bu ne? Bu hangi? Bu da Sprinter mi bu da? Bu Sprinter mi?
Hayır, bu Ducato. 17 metreküplük.
Ha, 17 metreküp.
Evet.
17 metreküp.
Bu yani karavan için en ideal araç bulabilirseniz 17 metreküp.
Yani minibüs olarak var.
Minibüs olarak varsa.
Hani 20 20+1 minibüsler var.
Tamam.
Ducato'nun.
Evet.
Ve fiyatları da çok komik. İlginçtir. Minibüslerde fiyatlar, yani turizm durdu ya.
Biliyorum, evet.
Turizmden dolayı şey oldu.
Gelin buyurun abi.
Bu da Sprinter mi?
Bu da Sprinter, evet.
Bu kaç model? Bu da yüksek model.
Bu da yüksek. 2012 mi 2013 mü öyle biliyorum. Çünkü boyasını yaptırmış. Buyurun içine bir bakın. Yani çalışmalar şu anda hızlı bir şekilde
Gel Hatice sen bak.
Tamam.
devam ediyor.
Sizin bu kompozit şeyiniz çok güzel. Banyo şeyiniz. Bu sizin yapımınız değil mi?
Banyo içi, evet.
Sizin yapımınız.
Kendimiz.
Evet.
Şeye bak Hatice, boy nasıl? Mesela benim boyum 1.80.
Rahat, evet.
Yani.
Asansörlü olacak bu da, asansörlü yatak.
Ha, bu da asansörlü mü olacak?
He.
Evet.
Aslında asansörlü sanki açı bize de mantıklı.
Yatak mı?
Yatak. Hani burası o zaman asansör olunca bu alt taraf ne oluyordu?
Ben aslında
Koltukta koltuk.
Oturma grubu, U şeklinde oturma grubu olacak. Masa inecek.
Peki bagaj nerede olacak?
Arkada bagaj.
Hani şezlonglar, ıvırlar, zıvırlar.
Veyahut da arkaya motosiklet aparatı gibi aparat yapılıyor.
Yok. Motosiklet işimiz yok.
Sandık yapılıyor.
Ha. O olabilir diyorsun.
Yani
bunu çok iyi düşünmüşsünüz. İlk kez bir karavanda gördüm fırını.
Bu ne?
şimdi
Aa.
Ankastre hem de bak.
bir tane daha göreceksiniz.
Ama
O daha bir farklı.
Öyle mi?
bu pahalı bu bildiğim kadarıyla değil mi?
Ama çok güzel, çok iyi olmuş.
Bu pahalı bir ürün.
Evet.
Bu ithal çünkü. Bu en az
Tek portun
Yani mikrodalgadan ziyade bence o çok daha ihtiyaç orada.
4-5'ten aşağı değildir bu. Ama bu ancak kamp yerlerinde 220 volt alabilirsen kullanırsın.
Ha.
Yani güneş enerjisinden 220 fırını kullanamazsın. Ama bunların gazları da var.
gazlıları da var.
Bu gazda mı değil?
Gazla dönüşüm olabiliyor.
Olabiliyor.
Tabii ki.
Bunu tüp gazla yakabiliyorsun. Hani eskiden vardı ya gazlı fırınlar.
Biraz da eski sistem. Eski sistem.
Bakın şöyle bir. 220 litre bir buzdolabımız gelecek buraya.
Evet.
Çift kapılı.
Çift kapılı gerçek.
Ankastra.
İki beyaz istediğim gibi şey çok güzel sistem.
Ha şey, bu da minibüs müydü bu arabada?
Boş geldi bize hani
Hani minibüs derken hani panel van mıydı?
panel vanlı.
Ha, panel vandı bu.
Panel vanlı.
Ha, bu camlar çok güzel değil mi? Şey, karavan camı.
Karavan camı, evet.
Bunlar pahalı mı? Nedir mesela fiyatı?
Yani yanlış hatırlamıyorsam ufağının 300 euro mu? Öyle bir şey biliyorum.
Şu.
Hani tabii ki.
300 euro bir şu mu sadece bir tanesi?
Aynen bir tanesi.
TC.
Evet.
300 euro. Bu demek ki bu da 600 euro.
Yani Ölçü ölçü değişiyor. Şimdi ben hani duyduğumu söylüyorum.
Anladım.
Öyle konuşulan.
Hekler, hek de orijinal mi?
Heki de orijinal. Thetford'un.
Thetford'sa bu araba biraz şey, yüksek bir şey. Evet, yüksek bir araba.
Aynen. Ultra.
Çok güzel ya.
Ama hakikaten şunu bir hafta 10 gün sonra tamamen
Evet, neyse.
Bitmiş o.
görebilirsiniz bitmişini.
Geleceğiz yine. Geleceğiz. Erhan Bey
Evet evet.
Bekleriz.
peki şey diyeceğim. Sprinter'larda böyle tavan hani şey oluyor.
Daralma.
Daralma.
Evet.
Bu konuda sıkıntı sence diğer arabalara göre ne derecede var veya yok?
Vallahi bence kullandıkça rahatlığını göreceksin. Yani diğer geniş araç illaki tercih tamam.
Evet.
Ama
Kaç santim fark ediyor? Ducato ile bunun arasındaki şey kaç santim? 10, 15, 17.
15 mi 17 mi öyle biliyorum.
Az bir rakam değil.
Değil. Bak şimdi zaten bu Sprinter girdiniz.
Heh.
Bir de Ducato'ya gireceksiniz.
Evet. Tamam. Aradaki farkı göreceğiz.
O aradaki farkı göreceksiniz.
Bu arada bu koltukları şey yapıyoruz mu?
Sabit dönerli yapabiliyoruz ama bu çiftli dönerli olacak değil mi usta?
Dönerli mi oldu? Bu çok arabanın önü kötü olmuş ya. Bunu üzerine kapatmıyor musunuz? Böyle hani
Kapattık da şimdi ince bir işçilikten o kapanıyor.
ya vallahi temizleniyor değil mi?
Kapanıyor. Bu otokuaföre götürdüm, ince bir temizletiyorum.
Bu 17.
Bu 17 metreküp Ducato.
Ya şimdi Fiat arabalar parçası çok.
Evet.
Bu parçası pahalı.
Aynen.
Ama ömür olarak ve ben geçen sene Karadeniz'e gittim. Sprinter'la hani minibüs vardı. Bizi götürdü tur şirkete.
Buyurun.
Affedersin camız gibi tırmandı. Bununla orada tırmanabilir misin diye düşünüyorum.
Artık o
Yani tamamen tercih diyorsun.
şeyini göreceğim.
Aynen aynen.
Buyurun.
Kolay gelsin ustam.
Bu 13 metreküp bir Peugeot Boxer.
13 hiç düşünmedik.
Şöyle geçen son.
Bir gir gör, ondan sonra hani tamam düşünmediniz, görmenizi istedim.
13 Ha 13 mü? Ha doğru aslında bak doğru. 13 ufak ufak olması. 13'ün ufak olması ama bu da ferah bir arabaymış.
Bu bitince çok bir şey olacak.
İçi ne kadar geniş. Ama daha olmayan yerleri mi var bunun?
Burada daha yeni başladım montaja.
Ha, tamam.
Şimdi peki burada yatak soldan sağa mı olacak?
Yatak, masa iniyor. Burası olduğu gibi yatak. Olduğu gibi.
Bu masa neresi olacak? Yine masa.
Masa ortaya.
Ha bizim hani beğendiğimiz model hani.
Teleskopik bir masa.
Mutfak nerede?
Burası ve karşısı mutfak.
Ha, şuraya gel.
Buradan bir 60 santim bir giriş alanı var.
Burada
Ha.
Yetiyor. Bu arkadaşım tek kendine göre dizayn yaptırmış.
bir kişilik mi?
Sadece tuvalet var bunda, duş yok.
Ha.
Evet.
Ha duş yok. Ha.
İstediği modelde. Burada bir tezgahım var aynısı. Bu karşıya geliyor.
Bunlar ne diyorlar? Kavak marin kontra değil mi?
Marin kontra plak. Evet.
Hani bu şey.
Evet, kavak kontra plak.
Tavanları çok güzel yapıyorsunuz. Bunlar aynen.
Ya tavan, bu tavan işçiliğiniz ayrı ya.
Evet.
Biz iddialıyız. Oralar görmüyorsunuz. Oralar hep dolapların altına geliyor.
Tabii. Muhakkak. Evet.
Buyurun.
Hani görün ondan sonra.
Doğru. Aslında ufak arabanın şeyi kolay. Otopark konusunda.
Evet, evet.
Ha bu şey değil mi? Maceratörlü mü bu?
Evet.
Bu maceratörü.
Manuel ve otomatik.
Maceratörlük bana göre doğrusu o değil mi?
Abi bizim kullanacağımız.
Maceratörlü. Peki Sprinter'larda istepnenin olduğu yere siz şey koyacaksınız galiba. Pis su ve temiz su.
Depo. Evet.
İstepneyi ne yapacağız?
Sağına ve soluna.
İstepneyi
Evet, istetme duruyor.
onu olabiliyor mu?
O tabii ki biz sağına ve soluna özel depolar yapıyoruz.
Yapabiliyor musunuz? Bir tane internette bir YouTube videosu, o şirketin adını vermeyeyim. İstanbul'da bir tane şirket istepneyi çıkarttı.
Evet.
Arka tarafa bağlanmayı adama önermiş.
Tamam.
Ama bana göre doğru mu?
Değil abi.
Şu tekeri işte tekeri buraya koyacaksın.
Tekeri nereye koyacaksın? Buraya mı? Kapağı mı koyacaksın? Olur. O zaman
Ama şeyi sallamaz mı? Sallantıda kapıda gıcırtı olmaz mı? Diye düşünüyorum. Ama eğer yer bulup ikisini alta koyabiliyorsun sorun yok.
çünkü hem sağına hem soluna dengeli bir şekilde.
Yapabiliyorsun Sprinter'a.
Tabii ki. Tabii ki.
Aynen.
Buyurun bak. Şimdi hani usta müsait.
Kolay gelsin ustam.
Şunun içinde bir görün bak.
Gel canım geç.
Bu da asansörlü bir Mercedes.
Bu.
Bu Sprinter bu da.
Evet, Sprinter.
Gel Hatice sen önden geç.
Ama Renault görüyorum amblemi.
Efendim?
Değil ya, değil ya. Sprinter ya.
Yok yok, Mercedes Sprinter.
Sprinter canım.
Ha pardon ya. Bir anda böyle şey gibi V gibi
Tozdan görünmez. Evet. Buyurun.
Sizin burada toz felaket gibi yutmuyorsunuz değil mi tozları?
alan daralıyor.
Bizim
<laughs>
Girerken anlıyorsun ki.
bünye alışık ya şimdi bir şey <laughs> biz rahat edemiyoruz.
Vallahi arkadaş ciğerlerini koruyun. Şey duş yeri burası.
Duş yeri evet.
O çok rahat. Benim boyum 1.80.
Çok ferah.
Çok ferah. Hatice bak 1.80 benim boyum.
Evet.
Hem lavabo için hem şey için.
Bunda yani ultra ne var evde kullanacağım?
Bu hangi araç? Bu 315 mi acaba? Biliyor musun?
Alaaddin neydi bu? 315 miydi bu? 315 evet.
315.
Bunun burada çamaşır makinesi olacak.
Aa TC çamaşır makinesi çok güzel.
Koltuk teki döner mekanizmalı olacak. Ben anlatayım.
Heh.
Ondan sonra bundaki ocak, fırın, bulaşık makinesi zaten makine üzerindedir. Diğerleri de konacak.
Şu anda Electrolux fırın mı bu?
Evet.
Bulaşık mı?
Bulaşık mı?
Bulaşık makinesi.
Ha, tabii.
Bulaşık makinesi.
Büyük buzdolabı
Ya tabii bu işin sonu yok.
yok abi.
Karavanın sonu yok. Bu ne kadar? Ha bu tavanlar böyle mi bunda olacak?
Bu kumaş istedi bu vatandaş.
Bak TC kumaş da fena değil.
Asansörlü olacak. Bu öbüründen 2 santim daha geniş. Enleme.
2 santim.
2 santim.
Benim tahta tercihim salonda.
Tahta.
Daha şık.
Peki burada siz bagajı burada ne yaptınız? Bunu arka tarafı kapattınız.
Şimdi onu da söylüyorum. Bu da U şeklinde bir arkada 1 metre bagaj olacak.
Hı.
1 metre kullanış alanı. U şeklinde bir oturma grubu.
Tamam.
Asansörlü yatak olacak bunda.
Tamam.
Bir kişi altta, bir kişi üstte. Bunlar iki arkadaşlar yurt dışına.
Ha bunlar şey iki şey aile değil.
Heh. Aile değil. İş için kullanacaklar. Home office.
Şu hortumlar ne için?
Sıcak su, soğuk su. Depolar.
Tabii webasto hepsinde oluyor.
Var biz evet takıyoruz.
Şofben hani var.
İsteyene şofben, isteyene su ısıtıcısından.
Hangisi yani doğrusu sence? Yani termodinamik görüyorum genelde kocaman kocaman arabalarda.
Vallahi şimdi evet.
Doğru mu o?
Vallahi yurt dışından gelenlerin hepsi şofben istiyor.
Ufak. Şofben istiyor.
Evet.
Bunlar hepsi kaybolacak tabii.
Onlara asansör bağlantısı olacak ya, o yüzden böyle metal gelecek şimdi şuralara.
Ha.
Metalleri var zeminde.
Bak hiçbir araba sallanmıyor.
Şimdi burası ya o arabada bir enayilik vardı canım.
Beni anladın mı?
Biz bir tane bir araba gördük de ikinci el böyle bakalım.
Yani arabanın içindeyim. Araba sağa sola sallanıyor.
Araba böyle sallanıyor. Bak işte aynı araba. Bu da 315.
Yani aynı araba.
Ben sana dedim onun yayları bozuk, elezonları bozuk.
Yani.
Şimdi bagaj.
Burası bagaj kapısı. Burası kapalı olacak.
Kapalı olacak. Ortada televizyon var bunun. Yanları dolap olacak.
Tamam.
Bunu da bir 10 gün 15 güne kadar bitecek.
Biz demek bir hafta 10 gün sonra gelsek bunları bitmiş halde göreceğiz.
Yani göreceksiniz. Ondan sonra tavan tekisi var. Havalandırma sistemi. O da ithal.
Fakat İtalya ikiler çok para ya.
O zaman burası pencere olmayacak.
Pencere olmayacak. Pencere bu yanlar.
Hı.
Burada televizyon olacak.
Yanlar olacak.
Ama zaten bunlar, bu camlar da çok güzel.
Yani. Bir de tavanda da havalandırması olacak ya, o da aydınlığı sağlar.
Hep gerçekten.
Rahat rahat. Bunun bir de buyurun.
Şeyi sorayım ya bana asıl elyaf ne kullanıyorsun? Yani
Elyaf. Biz elektromatik izolasyon.
onunla ilgili bana bir örnek gösterebilir misin?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Ben onu çok merak ediyorum.
Buyurun.
Çünkü izolasyon ve ses ve ısı.
Usta. Biz iki kat izolasyon yapıyoruz araçlar.
İşte bir onu göreyim. Ustam teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Onu da göstereceğim ben. 17 metreküp bir araç. Bakın. Yani aradaki Ducato.
Bu ne marka bu? Ducato. Ducato 17'ler yüksek ya. Hani virajlarda orada burada hani biraz şey yapar mı diye hani
Evet.
Biraz bunları çok geniş ama.
sallı araba olur.
Hemen fark ediyorsun.
Geniş.
Valla işte böyle Ducato ile Sprinter arasında kaldım. Ama kime sorsam herkes Sprinter diyor.
Abi, kemikli araba, ben de Sprinter diyorum.
Demek
Yani ama şunu söyleyeyim bak, Almanya'dan gelen araçla bizim Türkiye'deki aracın arasında var ya dağlar kadar fark var.
yani o daha iyi.
Daha kemikli yapmışlar. Türkiye'ye gönderdikleri ürünler
Ya orada olan kalite daha iyi değil mi?
yani.
Şeyi, elyafı hani şeyi kullandığımız malzemeyi gösterecektik.
Hah tamam.
Ha, tamam.
Yanmaz.
Benim istediğim bu.
Yanmaz. Biz bir de bunu iki kat uyguluyoruz.
Bunun bir incesi var değil mi?
Evet, incesini biz kullanmıyoruz. O incesini çok pardon lafını kesiyorum. Tabana seriyoruz.
Dün gördüm adam bütün bir marka, İstanbul'da bir marka, tüm arabanın her yerini incesinden serdi. Bir de yalnız bir şey yaptı. Hani arada şu boşlar olur ya.
Evet, evet. Boş bir araçta görüyorsunuz.
Hani böyle şu araların içi var ya hani.
Evet, evet.
Oralarda bir elyaf doldurdu. Oraya onların siz ne yapıyorsunuz mesela?
Biz bunlardan
Hayır hayır, hani oraya, şuraya. Bunun içine girebilir miyim?
kablo hattını tabii basabilirsiniz. Buyurun. Kablo hattını geçtikten sonra
Bak şimdi şuralarına içine demek istiyorum.
evet, biz ince ince kesip bunlardan yerleştiriyoruz.
Heh, o adam taş elyafı gibi bir şey böyle sıkıştırdı işlerine.
Taş yine evet. Biz kullanmıyoruz onu.
Asıl burada önemli olan kablo sistemi değil mi ya?
Evet. Buyurun bakın.
Asıl kablo sistemi ve su tesisatı.
Aynen.
Çünkü bunlar bir daha yapıldı mı sökmek imkansız.
Yani şuradan bizim buradan çıkan aracın hangi araç olursa olsun elektrik kablosu, kamera kablosu, ne bileyim hani şu tesisat.
Hah. Garanti veriyor musunuz peki? Bir arabayı ben sizden sıfır yaptırdım.
Evet.
Ya arkadaş abi arabayı aldın gittin. Şu kadar bir garanti olayı var mı? Tesisatla ilgili su tesisatı, et tesisatı.
Ya tabii ki yani biz yani firma olarak öyle bir sıkıntı yaşadık mı?
Hayır.
Yaşamadık.
Yaşadık değil. Hani yaşandı. Adam orada arkadaş o an kafası dağıldı.
Oldu.
Kablo bağlarken yanlış bağladı. Suyu tesisatını sıkamadı.
Aynen.
Su kaçırmaya başladı.
Abi onu mecburen karşıladık.
Ha, yani Elen Karavan olarak diyorsun ki arkadaş ben onu yaparım diyorsun.
Mecburen. Yani onda hiç tavizimiz yok.
Şey yok. Bu da mı şey? Kavak kontrabı ne oluyor bu?
Evet, kavak kontra bu 6 milim kumaş istedi bu.
6 milim.
Bunun konsepti çok farklı. Hani eğer
Bu ne? Bu su bidonları yine aşağıda mı?
bunun iki tane gri ve siyah tank dediğimiz tabana temiz su deposu buraya geliyor.
Tamam. Nereye? İçe mi dışa mı?
İçe.
Ha, bu bagaj olacak tabii burası.
Tabii bagaj olacak. Bunun şuradan itibaren arkası bagaj.
Tamam.
Depo 75 santim, 70 santimine bir bagaj alanı kalıyor.
Çünkü oraya şezlong konması lazım.
Yani evet.
Kablo konacak, bir şeyler konacak.
Vesaire.
Peki şey kaç litre su borusu, temiz su şeyi veriyoruz?
180 litre temiz su, 130 litrede gri ve siyah.
Peki dıştan 220 volt alma şeyimiz var mı?
Tabii ki var.
Şu an hazır öyle var mı 220 yapılmış?
Tabii ki var. Biz çünkü elektrik sistemini ilk önce koyduğumuz için
Önce elektrik yapılıyor değil mi bildiğim kadarıyla?
elektrik zeminden mi geçiyor? Mesela 220 girişi.
Ha, bu çok ufacık bir şey ya.
Abi çok ufacık ve çok kibar.
Çok kibar. Peki şey diyeceğim.
Buyurun.
Su girişi
Su girişi tankı yerine oturuncu mesela şu araçta gösterebilirim.
ne daha olmadı. Peki ama şey diyeceğim. Su girişleri genelde ben çoğu karavanda şey görüyorum. Kilitsiz görüyorum. Bana göre çok tehlikeli bir şey.
Kilitli.
Yani adamın biri gelip oraya bir zehir atsa, bir yani hinlik olsun diye bir şey yapsa.
Bizimkiler Doğru yani onda muhafazayı siz sağlayacaksınız.
Anladım.